وآية لهم أنا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم الذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله ونفخ في الصور فإذا هم وصدق المرسلون.
أن يقول له كن فيكون. أحسن عملا. اللهم صل على سيدنا.
Çok muhterem mümin kardeşlerim, başımız sağ olsun, vatan sağ olsun. Anne, baba, eş ve dostlar, silin gözyaşınızı. Bu şeref bana yeter, dik tutun başınızı. Yaptığınız töreni veda sanmayın sakın. Muhakkak ki cennette buluşmamız çok yakın.
Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak'tan aziz şehidimize rahmet dileyiniz. Rahmet dileyiniz. Rahmet dileyiniz. Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi kabul eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aziz şehidimizle birlikte tüm şehitlerimiz için, bu toprakları vatan kılmak için kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları sulamış, fedai can eylemiş aziz şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.